Biyoistatistik on dördüncü bölüm indeksler. İndeks en basit şekliyle değişimin ölçüsü olarak tanımlanabilmektedir. Tablo incelendiğinde ekrandaki iki bin on iki değerlerinin baz yılı olarak kabul edildiği anlaşılmaktadır. Baz yılı karşılaştırmada esas yani temel alınan yılı gösterir. Değişimini görmek istediğimiz değer ise cari değer olarak adlandırıyoruz. Dolayısıyla indekste bir cari değer, diğeri ise biri diye, cari değer, diğeri ise baz yıla ait değer olmak üzere iki değer bulunur. Bu değerler oranlanıp yüz ile çarpılır. Bu tablodan hareketle iki bin on üç yılında kişi başına gayri safi yurt içi hasıla iki bin on iki yılına göre yüzde on üç nokta doksan beş oranında, iki bin on dört yılında kişi başına gayri safi yurt içi hasıla iki bin on iki yılına göre yüzde yirmi altı oranında artış kaydedildiği anlaşılmaktadır arkadaşlar. Tabloyu değerlendirecek olursak, indeks türleri zaman serilerine dayanan indekslere zaman indeksi diyoruz. Bu indekslerin hesaplanmasında kapsanan madde yani mal ve hizmet sayısı, esas alınan dönem ve maddelerin önem yani ağırlık derecesi dikkate alınarak sınıflandırma yapılmakta olup tabloda sunulmuştur. Şimdi tabloyu göreceğiz. İndekslerin üç açıdan sınıflandırdığı görülmektedir. İndeks hesabında tek bir madde için ele alınıyorsa basit indeks, birden fazla madde için hesaplanıyorsa bileşik indeks olarak hesaplanır, adlandırılır. Zaman indeksleri hesaplanırken esas alınan dönem sabit tutulabilir ya da değiştirilebilir. Eğer indeksin hesaplanmasında bir dönem baz alarak alınıyorsa sabit esaslı indeks, sabit bir dönem yerine hesaplanacak bir dönem değerinin bir önceki dönem değerine oranlanmasıyla elde ediliyorsa değişik esaslı indeks yani zincirleme indeks olarak isimlendirilir. Son olarak ise her bir maddenin eşit dönem, öneme sahip olması durumunda tartısız indeks ve maddelerin farklı dönem derecelerine, önem derecelerine sahip olması durumunda ise tartılı indeks olmak üzere iki sınıfa ayrılır. Tartısız ve tartılı indeks birden fazla maddenin bulunduğu bileşik indeksler için hesaplanabilir. Ekranda indekslerin sınıflandırmasına görüyorsunuz. Madde sayısına göre indeksler basit bileşik indeksler şeklinde. Esas alınan döneme göre sabit esaslı, değişik esaslı. Maddelerin önemine göre indeksler tartısız, tartılı indeksler şeklinde. Şimdi bunları bu bölümde tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar örneklerle. Basit indeks. Tek bir madde için indeks hesaplanması halinde basit indeks söz konusu olur. Örneğin et fiyatı indeksi, tiyatro fiyatı, bileti fiyatı indeksi, benzin litre fiyatı indeksi gibi indeksler basit indekslerdendir. Sabit esaslı basit indeks, zaman serisindeki belirli bir dönemin sabit tutulup serinin değerinin sabit dönem yani baz değerine oranlanmasıyla sabit esaslı indeks değerleri hesaplanır. Eğer bu hesap tek bir madde için yapılırsa sabit esaslı basit indeks elde edilir. Eğer tabloda iki bin on dört ila iki bin on altı yılları arasında İstanbul'daki ekmek fiyatları bulunmaktadır. Tabloda örneğimizde iki bin on dört yılını esas dönem kabul etmek suretiyle sabit esaslı basit indeks değerini hesaplamak gerekirse iki bin on beş yılında ekmek fiyatının iki bin on dört yılına göre yüzde on yedi altmış beş oranında, iki bin on altı yılında ekmek fiyatının iki bin on dört yılına göre yüzde kırk yedi nokta sıfır altı oranında artış gösterdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ne yaptık?
sıfır ekmek fiyatını kendisiyle çarp böldük, kendisine böldük, çarpı yüz yaptık. Daha sonra diğerine biri sıfır nokta seksen beş ile çarpıp bölüp çarptık. Daha sonra bir yirmi beşi sıfır nokta seksen beş ile, yani hep önceki iki bin on dörde oranlı olduğu için hepsini sıfır nokta seksen beşe bölüyoruz. Bu durumu şu şekilde de yorumlayabiliriz. iki bin on dört yılında yüz lira ödenerek satın alınan bir adet ekmek iki bin on beş yılında yüz on yedi nokta altmış beş lira ödenerek, iki bin on dört yılında yüz lira ödenerek satın alınan bir adet ekmek iki bin on altı yılında yüz kırk yedi lira yüz kırk yedi nokta sıfır altı lira ödenerek alınabilmektedir. Yani hep önceki yıla, ilk yıla baz aldığı için hep sıfır nokta seksen beşi bölüp çarpıyoruz arkadaşlar. Değişik esaslı basit indeks esas döneme göre değil de sürekli bir önceki döneme göre indeks değerleri hesaplanabilmektedir. Bu durumda değişik esaslı indeks değerleri hesaplanmış olmaktadır. Örnek tabloda iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında İstanbul'daki ekmek fiyatları bulunmaktadır. Değişik esaslı basit indeks değerlerini hesaplamak gerekirse yine sıfır nokta seksen beş sıfır nokta seksen beş çarpı yüz, bir bölü sıfır nokta seksen beş çarpı yüz, bir nokta yirmi beş bölü sıfır nokta seksen, bir nokta yirmi beş bölü bir bölü bir çarpı yüz şeklinde arkadaşlar. İlk önce iki bin on dört yılına, daha sonra hep bir önceki yıllara bu değişken esaslı, değişik esaslı endeks bu şekilde. İlk yıl değil de iki bin on dört yılında kendi yılı içerisinde değerlendiriyor. iki bin on beş yılı iki bin on dört yılına göre, iki bin on altı yılında iki bin on beş yılına göre değerlendirildiğinde onun değerlerine bölünüyor. iki bin on beş yılında ekmek fiyatının iki bin on dört yılına göre yüzde on yedi nokta altmış beş oranında, iki bin on altı yılında ekmek fiyatının iki bin on beş yılına göre yüzde yirmi beş oranında artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Değişik, değişik esaslı indeks serisinde yer alan değerleri şu şekilde de yorumlayabiliriz. iki bin on dört yılında yüz lira ödenerek alınan bir adet ekmek iki bin on beş, iki bin on beş yılında yüz on yedi nokta altmış beş lira ödenerek, iki bin on beş yılında yüz lira ödenerek alınan bir adet ekmek iki bin on altı yılında yüz yirmi beş liraya alınabilmektedir diyebiliriz. Sabit esaslı indeksten değişik esaslı indekse geçiş. Bir zaman serisine ilişkin sabit esaslı indeks değerleri kullanarak değişik esaslı indeks değerlerine geçilebilmektedir. Bu aşamada herhangi bir dönemin sabit esaslı indeks değeri bir önceki dönemin sabit esaslı indeks değerine bölünüp yüz ile çarpılmaktadır. Örnek iki bin on dört iki bin on altı yılları arasındaki ekmek fiyatlarından hareketle hesapladığımız sabit esaslı indeks değerlerini kullanarak değişik esaslı indeks değerine geçmeye çalışalım. Hatırlanacağı üzere sabit esaslı indeks değeri sır-, değerleri sırasıyla yüz on yedi altmış beş ve yüz kırk yedi sıfır altıdır. Değişik esaslı indekste iki bin on beşte sabit esaslı indeks iki bin on beş bölü sabit esaslı indeks iki bin on dört çarpı yüz yapıyoruz. yüz on yedi altmış beşi yüze bölüp yüz ile çarptığımızda yüz on yedi altmış beş çıkıyor. Değişken esaslı endeks iki bin on altıda ise Yine iki bin on altı sabit esaslı indeks iki bin on altı değerini sabit esaslı indeks iki bin on beşe bölüyoruz. yüz kırk yedi sıfır altı bölü yüz on yedi altmış beş çarpı yüz yaptığımızda yüz yirmi beş çıkıyor. Eşitlikte yer alan formülü kullanarak ekmek fiyatları için hesaplanan sabit esaslı indeks iki bin on dört eşittir yüz değerlerinden değişik esaslı indeks değerlerine geçilmiştir görüyorsunuz. Değişik esaslı indeksten sabit esaslı indekse geçiş. Herhangi bir dönemin değişik esaslı indeks değerlerinden başlanarak geriye yani geçmişe doğru birbirini izleyen indeks değerleri çarpılmaktadır. Ardından ise bulunan değer yüz ile çarpılır. iki bin on dört iki bin on altı yılları arasındaki ekmek fiyatlarından hareketle hesapladığımız değişik esaslı indeks değerlerini kullanarak sabit esaslı indeks iki bin on dört eşittir yüz değerine geçmeye çalışalım. Hatırlanacağı üzere sabit esaslı indeks değerleri sırasıyla yüz on yedi virgül altmış beş ve yüz yirmi beşti. Sabit esaslı indeks iki bin on beş için yüz on yedi altmış beş bölü yüz çarpı yüz bölü yüz çarpı yüz, yüz on yedi altmış beş çıkıyor yine. Sabit esaslı indeks iki bin on altıda ise yüz yirmi beş bölü yüz çarpı yüz on yedi bölü yüz on yedi altmış beş bölü yüz çarpı yüz bölü yüz çarpı yüz, yüz kırk yedi sıfır altı çıkıyor bu da arkadaşlar. Sabit esaslı indeks serisinde esas dönemin değiştirilmesi. Herhangi bir dönemin esas alınmasıyla hesaplanan sabit esaslı indekste temel yani referans baz yıl değiştirilebilmektedir. Esas dönem eskidikçe sabit esaslı indeks değerleri büyümekte ve kıyaslama yapma imkanı zorlaşmaktadır. Bunun yanı sıra farklı esas dönemlere sahip indeksleri karşılaştırmak için temel yani referans yılının değiştirilmesine ihtiyaç duyulur. iki bin on dört ila iki bin on altı yılları için iki bin on dört eşittir yüz esas dönemli indeks değerlerinden hareketle esas dönem iki bin on altı yılına kaydırılmıştır. Ekranda görüyorsunuz hesaplamalarını arkadaşlar. yüz bölü yüz kırk yedi sıfır altı çarpı yüz, yüz on yedi altmış beş bölü yüz kırk yedi sıfır altı, daha sonra yüz kırk yedi sıfır altı bölü yüz kırk yedi sıfır altı şeklinde arkadaşlar. altmış sekiz, seksen, yüz şeklinde elde edilmiş. iki bin on dört eşittir yüz esas dönemde indeks değerlerinden hareketle iki bin on altı yılını baz alan indeks değerleri hesaplanmış. Ancak sağlamasını yapmak adına ekmek fiyatlarının üzerinde tekrardan iki bin on altı eşittir yüz için endeks değerleri bulunmuştur. Ekrandaki gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Bileşik indeksler birden fazla madde söz konusu olduğunda ise bileşik indeks hesabı yapılmaktadır. Günlük hayatta birden çok mal ve hizmet tüketmekte olduğumuzdan bir maddenin fiyatı yerine çok sayıda maddenin fiyatlarını takip ederiz. Dolayısıyla basit indekse göre bileşik indeksten daha çok yararlanırız. Bu maddelerin önem derecesi ya da ağırlığı bileşik indeks hesabında önem arz eder. Eğer bütün maddeler eşit öneme sahipse tartısız bileşik indeks, maddelerin önem dereceleri birbirinden farklıysa tartılı bileşik indeks hesaplanır. Tartısız bileşik indekste takip edilen maddelerin fiyatlarının ortalamalarından yararlanılarak indeks değerlerine ulaşılır. Bu kısımda aritmetik ortalama kullanarak bileşik indeks hesabı gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar ekranda.
Sütün litre fiyatı, ekmeğin, suyun litre fiyatı var arkadaşlar. Sabit esaslı indekste iki bin on dört yılına göre karşılaştırıldığında değerler var ve değişik esaslı basit indeks ekmek, süt ve değişik esaslı yine basit indekste su değerleri var. Elde edilen değerler var tablolarda arkadaşlar. Tartısız bileşik indeks, tartısız sabit esaslı bileşik indeks hesabında sepette yer alan her bir madde için sabit esaslı basit indeks değerleri hesaplanır. Ardından her bir yıl için hesaplanan indeks değerlerinin aritmetik ortalaması bulunur. Böylelikle yıllar itibariyle indeks değerlerine ulaşılmış olur arkadaşlar. Hesaplamalar ekranda görüyorsunuz. iki bin on dört yılı için ekmek, süt, su, yani yüz artı yüz artı yüz hepsini toplayıp üçe bölüyoruz en sayısına. Aynı şekilde bunu iki bin on beş yılı için de yapıyoruz. iki bin on altı yılı için de yapıyoruz. Aynı madde sepeti için tartısız değişik esaslı bileşik indeks değerlerini hesaplamak gerekirse aynı şekilde arkadaşlar üç değerli değeri de toplayıp üçe bölüyoruz aynı şekilde. Aynı sonuca ulaşıyoruz zaten. En alttaki yüz yirmi beş, yüz on altı değişik esaslı endekslerin değerleri bunlar. Biri de yüz yirmi beş çıkmış, o da yüz yirmi iki çıkmış arkadaşlar. Tartılı bileşik indeksler. Birden fazla madde söz konusu olduğunda madde fiyatlarında meydana gelen oransal değişmelerin ortalamasının belirlenmesi için bileşik indeksler kullanılmaktadır. Eğer maddeler eş öneme sahipse madde fiyatlarının ortalamandan yararlanarak indeks değerlerine ulaşılır. Tartılı bileşik indekslerde ise tartılı aritmetik ortalama hesabındakine benzer olarak tartılar kullanılır. Tartılı aritmetik ortalamayı hatırlamak için bir öğrencinin sadece üç ders aldığını varsayarsak ekranda görüyorsunuz. Bunu da şimdi on beş toplamları topladığımızda çarpımları yani on beş artı on iki artı dokuz bölü on bir. on bir değerini böldüğümüzde otuz altı bölü on bir yaptığımızda arkadaşlar üç nokta yirmi yedi çıkıyor arkadaşlar. Öğrencinin tartılı not ortalamasının üç nokta yirmi yedi olduğu hesaplanmıştır. Tartılı eşittir fiyat çarpı miktar, yani fiyat çarpı miktar formülüyle bulunuyor. Laspeyres fiyat endeksi, tartılı bileşik, indeks, bileşik indekslerden biri olan Laspeyres fiyat endeksi başlangıç yani temel dönemindeki fiyat ve miktar tartılı olarak kullanır. Dolayısıyla başlangıç dönemindeki tüketim kalıbının sürdürülebilmesi için cari dönemde ne kadar ödenmesi gerektiği hususunda bilgi sunar. Laspeyres fiyat endeksinde başlangıç döneminde tespit edilen maddeler ve ağırlıklar dikkate alınarak değişimler incelenir. Ancak zaman içinde tüketicilerin tüketim kalıplarında yer alan madde kompozisyonu değişebileceğinden madde sepetinde yer alacak mallar ile hizmetlerin ve ağırlıklarının güncellenmesi gerekir. Evet, bir örneğimiz var. iki bin ekmek, süt, su fiyatları var değişik yıllarda. Her yıl için ayrı ayrı hesaplıyoruz. Mesela sıfır nokta seksen beş çarpı on, iki çarpı yedi. Fiyatla miktarı hep çarpıyoruz. sıfır nokta yetmiş beş çarpı on beş. Aynı şekilde bunları bölüp Aynı çarpımlara daha sonra yüz ile çarptığımızda otuz üç yüz çıkıyor zaten ilk satır iki bin on dört. iki bin on beş için hesapladığımızda yüz yirmi beş doksan yedi, doksan iki. Daha sonra iki bin on altı için de yüz elli iki yetmiş dört çıkıyor bunlar. iki bin on dört yılında yüz lira ödenerek satın alınan madde sepeti iki bin on beş yılında yüz yirmi beş doksan iki lira, iki bin on altı yılında ise yüz elli iki yetmiş dört lira ödenerek alınmaktadır diyebiliriz yorumladığımızda. Paasche fiyat endeksi. Bu indeks Laspeyres fiyat endeksine benzemekle beraber tartısı farklıdır. Bu indeksin hesaplanmasında sabit bir tüketim kalıbı yerine hesaplanan dönemin tüketim kalıbı dikkate alınır. Yine aynı tabloda arkadaşlar devam edersek yine arkadaşlar şey yapıyoruz. sıfır seksen beş çarpı on, iki çarpı yedi, daha sonra sıfır yetmiş beş çarpı on beş şeklinde aynı şekilde böldüğümüzde yüz çıkıyor. Diğerinde yüz yirmi beş seksen bir, diğerinde ise yüz elli dört elli dokuz çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunları da şey yaptığımızda arkadaşlar, yorumladığımızda bu sonuçları iki bin on dört yılında yüz lira ödenerek alınan madde sepeti iki bin on beş yılında yüz yirmi beş seksen bir liraya, iki bin on altı yılında yüz elli dört elli dokuz liraya alınabilmektedir diyebiliriz. Ve Fisher'ın ideal endeksi. Zaman içinde tüketim kalıbının değişmesi, esas kabul edilen dönemin güncelliğini yitirmesi, hesaplanan dönemin tüketim kalıbının dikkate alınması nedeniyle her dönem için farklı tartı kullanılması gibi sakıncalardan dolayı Fisher'ın ideal endeksi kullanılmaktadır. Laspeyres ve Paasche fiyat endekslerinin formüllerinin çarpılıp karekökünün alınmasıyla elde ediliyor. Formül ekranda var arkadaşlar, görüyorsunuz. Hesaplaması da var. iki bin on dört yılı için Laspeyres yüz bulmuştuk. Paasche fiyat endeksi yüz bulmuştuk. Bunu yüz ile çarpı yüz çarpı yüz karekökünü aldığımızda yüz çıkar. Daha sonra iki bin on beş yılında yüz yirmi beş birinde bulmuştuk doksan iki, yüz yirmi beş seksen bir birinde bulmuştuk. Bunu ikisiyle çarpıp karekökünü aldığımızda birbirine çarpıp yüz yirmi beş seksen altı çıkıyor. iki bin on altı için bulduğumuz değerler yüz elli iki yetmiş dört, yüz elli dört elli dokuz şeklinde. İkisini çarpıp karekökünü aldığımızda yüz elli üç altmış altı çıkıyor arkadaşlar. Bunun hesaplanması biraz daha basit yani. Cari fiyat serisinin deflate edilmesi. Fiyat endeksleri parasal miktarlarla açıklanan zaman serisi değerlerinin reel hale dönüştürülmesine de kullanılmaktadır. Cari fiyatlarla hesaplanmış seriler enflasyon etkisini içinde barındırdıklarından farklı dönemlerin verilerinin karşılaştırılmasında gerçek artış veya azalışları göstermemektedir. Gerçek değişimin ortaya koyulabilmesi için serinin enflasyon etkisinden arındırılması gerekmektedir. Bu aşamada her yılın cari fiyat değerini o yıla karşılık gelen sabit esaslı indeks değerine bölüp yüz ile çarpmak gerekir. Evet, ekranda görüyorsunuz bir tablomuz var yine aynı şekilde. Reel fiyat iki bin on dört için bin iki yüz elli bölü yüz çarpı bölü yüz çarpı yüz bin iki yüz elli lira aynı şekilde. iki bin on beş için bin beş yüz seksen bölü yüz yirmi beş tüketici fiyatını çarpı yüz bin iki yüz altmış dört. iki bin on altı için bin yedi yüz elli bölü yüz kırk çarpı yüz bin iki yüz altmış sekiz arkadaşlar. Aslında bu şey değil arkadaşlar. Reel fiyat iki bin on altı formülünde yüz kırk vermişiz de tabloda yüz otuz sekiz geçiyor. Burada bir şey var arkadaşlar. Karışıklık var. Bunun yüz otuz sekiz olması gerekiyor normalde. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.